Stick it in your ear.
Evet çılgınlar.
Can't believe she
Bali'de yeni bir bölüme daha başlamış bulunmaktayız. Evet, bu arada yurtta biraz coşkulu anlar.
Why didn't I scare that nerd?
Herkes birbirine sarıyor bakalım.
That they figure out that I'm actually undercover cop.
Allah. Açın yolu lan, ben geldim. Abi en son bizim manita, yani manita yaptık güya. O manitanın şeyi, günlüğünü falan kurtardık. Ne bileyim notlarını falan kurtarmıştık. Bayağı troll bir sahneydi. Sonra uğraştığı için de biraz da şey yaptık. O notlarını çalan kızla uğraştık. Koku bombası falan koymuştuk.
Help your fellow Bullworth Academy.
Lan tuz canımı sıkma.
You got in the bank.
Allah, ben nereden yakalandım be? Abi yayın bir oyun videosu çekerken şu olmaz ya. Bir dakika kadar. Oo, kötü yerden tuttum yalnız ha, söyleyeyim. Acımış olmalı. Neyse neyse neyse, hemen derse kaç. Aa, biyoloji en sevdiğim ders.
Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs.
En sevdiğim. Sağlam mide. Ne diyor? Mouse'la kontrol diyor. Alt veya bilmem ne ile sapta. Tamam. Tamam. Ağır ne? Ağır işaretçi falan filan. Tamam. Ha şu. Alıyoruz. Almıyor muyuz? Aa. Dur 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 dur. Abi. Nasıl geçeceğim buna ben? Aa. Heh. Al abi, al abi, al abi, al abi, al abi, al abi, al abi. Dakikamız varmış. Bunu daha yeni öğrendim. Uuu, çok kötü, çok kötü. Ay, kestim. Kes baba, kes baba, kes baba, kes, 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 kes. Uuu, dur şurayı kesemedim iyi. Biraz da alttan kesik yapalım. Kanadı kaldırmak için pens kullan. Şu. O mu? Nasıl alacağım be? Ananın dini ayva yedik. Ay, iğne iğne kullan, iğne iğne kullan, iğne iğne kullan. Kalbi saplamak için büyüteci kullan. Çok güzel. Kalbi çevirisi neşter kullan. Allah! Allah! Aga daha önce hiç kalp ameliyatı yapmamıştım. Kalbi yerinden çıkartmak için masa ne? Ne kullan?
Bunda mı? Dur kalbi yerinden çık. Bir dakika, kalbi yerinden çıkartmak için masa kullanın ve aa, aga aga olmuyor.
Wow, that's disgusting.
Tamam, ne yapacağız başka? Ne yapacağız başka? Mideyi büyüteçle sapla. Kes abi. Ay.
What's the matter? Don't you like cutting things open?
Şu an geçiyoruz her türlü dersten aga ama biz şova kalkmak istedik galiba birazcık.
Take your time, boy. Dissection is an art.
Agalar burayı keseceğim mecbur. Şöyle koy. Ne diyor? Bağırsakları saplamak için hemen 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 bağırsaklar hemen hemen hemen. Yapar mıyız? Yaparız lan. 30 saniyede biz neler yaptık neler. İyi, sesi içim gitti bu sese biraz biliyor musunuz mu? Hemen neşterimi ver. Al abi al al al.
A good start, mutants.
İşte bu be.
Let's see if you can keep it up, shall we?
Kimse bize şekil yapmasın abi. Biyoloji dersinden her türlü geçeriz biz hep.
That was great!
Kastan tişörtün açıldı.
You can count on Jimmy.
Oo.
Here, please. Guess you're not addicted to breathing.
Ya istemiyorum görevini görevini. Lan. Aga şunu bayayım da öyle. Bana şekil yapmayın bir de. Aa. İstemiyorum senin görevini de. Canım nasıl gitti lan anlamadım. Dur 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 dur.
Did you see that bearded woman?
Burada bir şey var mı lan? Aa doğru, göreve gideceğim ben göreve. Pardon agalar, pardon göreve. Aga şu salaklar geliyor dayak yiyor benden. Hala da peşime geliyorlar ya.
Okay, you push too far. Let's go.
Ya çekil.
Oh, so you're gonna start fighting, punk?
Ananın dini.
Get closer.
Aga görev nerede be? Hayda. Buranın altında. Şöyle bir şekil yapalım. Ne aldık? Tişört severim. Arada oyunda hırsızlık da yapman gerekiyor. Lazım yani bize. Aga yolumu kaybettim.
You're beneath my...
Ya dur. Canımı sıkma. Derse bir kere girdik. Yeter sanki bir ders. Neyi bu şimdi? Okey.
Move, nerd!
How original. Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
Aha.
All right, you asked for it.
Hey, what's this? Class president.
Class president, dummy.
Bu nedir tik?
It says class president.
Okumayı bile bilmiyor lan bunlar da.
That's you?
I'm the most suitable candidate I know.
Yeah, so's your mom.
Yeah, right.
Oh, no!
<laughs>
Ay donu da gitti.
Yeah, wait, yeah, dude.
<laughs>
<laughs> Don't forget to wipe.
Look at him.
<laughs>
How's the campaign, Ernest?
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
What if I pay you?
Pay me?
Aha.
Now you're talking.
I always knew I was a born leader. <laughs>
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win, because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
Heh.
Oh.
Onları zopalatman lazım.
Unless I had a security manager. Oh, please, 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 please.
I don't know. Security managers, they cost a lot of money.
Oh, I have money. I can pay you.
Ne kadar ödeyeceksin?
Good. I've always been a politician at heart.
Bak konuşma salonunun balkonuna. Şimdi dersi unut aga. Dersi unut. Ders gitti. Nasıl göre ben bunu şey yapacağım? Aşağı mı atlayacağım buradan?
Welcome.
Aha.
I won't mince words, my friends. This school needs help.
You want me to whip you, huh?
My help. How many of you out there feel abused by society?
Ha, bir tane atış yetiyor.
Let down by the establishment?
Bu arada o konuşuyor. Mal mal konuşsun.
Brutalized?
I've got your pound cake right here.
Hey, stop it!
What's up, maggot?
Do not despair.
Hadi bakalım.
Salvation is here, my friends.
Ne kadar koruyabileceğim?
By choosing me as your leader, we will usher in a new era of education.
Kaçma, iki tane vururum sana öyle. Bakalım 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 ne kadar.
Youth prefects, gone.
Aha vallahi dizinden vurdum. Bir tavşan vurabilecek. Tavşan modunda oldu ya biraz bu sanki.
Lackluster teaching, gone.
Nereden geldi?
Physical education, gone.
Aga ikisini de vuruyorum ama mouse'um biraz kaymadığı için sıkıntı oluyor bende.
Bulwark will be the model for a pure academic curriculum.
Ha yedim vallahi ki vururum.
Money no longer wasted on Silly musicals or crafts.
Hani nerede kanka bunlar? Hani?
Scrawny little puke.
My opponent would have you believe
I'm thinking of making pound.
Tamam vurdum.
that sports are more meaningful for your
Çocuğa atmayın lan bir şeyler. Çocuk bayağı ilham veriyor herkese. Coşturuyor yani. Ben de anlamadım bu olayı ama ben direkt vuruyorum aga.
Told you he was a weakling.
decent textbooks and competent
Excellent job, Ernest.
Fazla da izleyen yok lan.
teachers.
3-5 kişi falan var.
Have sports done for you
Teacher's pet.
Aha kafana vururum öyle yeğenim.
Puke.
Canımı sıkma.
cause pain and misery?
Canımı sıkma. Oo.
I'm gonna kick your ass.
Hadi bu oğlum ne kadar uzun konuştum be.
While my usage of being more popular,
Daşım bitti daşım.
Prick.
good-looking and muscular, and have the attention of the school bimbos.
Allah'ı ki kaçırdım lan bu ayı.
Loser!
He just doesn't have what it takes to be president.
Aga o 3 taneyle öldü lan.
You suck!
There are some who claim I don't represent the masses.
Al şunu beynine. Şunu da al sen.
Let me tell you, I've been beat up just as much as you.
Nerede bir şey vardı lan?
Run when Kirby looks at you.
It's time for a change for the better.
Aga gelişini çok iyi attım var ya.
A vote for Ernest means a vote for
Anasını satayım. Sana tamam oy verecek bu çocuklar da.
Scrawny little puke.
the triumph of brains over brawn.
Sen daha
You suck!
aga bacak macak her yerden indirdim.
In closing, remember, a vote for E means a vote for me. Thank you, everyone.
Erkeğe bak.
Good night.
İnekler coşuyor yine. Bu da salak gibi oturuyor burada, anlamadım. Aa, iyi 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 iyi.
Hopkins comes through.
Ya şimdi benim canımı sıkmayın, hadi gidelim. Aga bizim ders neredeydi bu arada lan? Ben onu unuttum ha. Aga dur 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 dur.
You're my friend, right? I need help.
Ya yürü ya. Diyor benim şey, biz arkadaşız diyor. Benim sana ihtiyacım var. <gasps>
You may wait quietly. Very quietly.
Hanımefendi ne haber? Ha, kayıt noktasıymış burası.
I just need some me time right now.
Tamam babalar, burası kayıt noktasıymış. Ben hemen yardırayım. Görevime devam edeyim. Birkaç görev yapıp babalar bugün de bitirmeye çalışacağım oyunu.
Machiavelli's.
How tough you are.
You want me to help?
Aga şöyle biraz kayalım. Yani şey olarak. Görev vakti Richie Biçler.
I put a costume in your closet. Put it on.
Kim lan bu?
Cadılar Bayramı diyor. Cadılar Bayramı kostümü de giyeceğiz.
Hey, what's going on?
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
Yeah, whatever.
But I'm cursed.
Yeah, really.
<laughs> Yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't.
Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is going on?
Not much. Let me see. It's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely, the kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil.
What do you have in mind?
Come on, you'll see.
Hadi partiyi düzenleyelim baba.
Let's go get Pete. I got him a real nice costume.
Oynamak için şakalar mı bul?
Oh, you like that crane? Ha! It was a...
Aga ne oluyor? Dur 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 dur.
Fine, don't be a baby.
You're gonna get some of this.
Don't be a wimp. Help him!
Oh, come on!
Aha. Ananı avradını, şimdi yandın oğlum sen. Aga ya bu iti ben nasıl döveceğim? Bu bana biraz büyük kaçtı biliyor musun? Ay öleceğim, durun. Lan dur. Ananı. Abi ya. Üzüldüm bak şimdi, dayak yedik lan.
I put a costume in your closet. Put it on.
Ay ben senin ya, hadi giy.
Hey, what's going on?
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
Nasıl geçiyorduk burayı?
Yeah, whatever.
But I'm cursed.
Heh, geçtim. Kanka burayı izledik yani.
Let's go get Pete. I got him a real nice costume.
Oynamak için bir şeyler bul diyor. Neyse bunlarla bir daha zopalaşmayacağım.
There's a nerd I know
Can you help me, sir?
Aha. Şaka vakti bebeğim.
Hey, up yours.
I'm just a regular kid. Don't pick on me.
Why was my dad a librarian and not a bank robber?
How are you? Cool, thanks. I'm gonna feel bad about this tomorrow.
I think a dog pissed on your pants.
Loser!
Aga ben olayı tam zaten anlamadım hala da. Onu bir net söyleyeyim yani bu olayda.
I'm walking here!
Aga neyi ben hala daha çözemedim muhabbeti bak. Şaka yap diyor.
Jimmy, please!
Nerd thinks he's smart.
Run away!
Me? Don't hit me, Hopkins.
Man, I Why does English class so you got a
Olayı yemin ediyorum anlamadım. Şu an boş kesiyoruz biliyor musunuz mu?
What's that on your head? It looks like an old Kleenex or something.
Aga şu beyazlardan bayağı ifrit oldum gerçekten. Aha.
Jimmy, buddy, I need your help.
Yeah, all right, let's do it.
Cool, thanks.
Hı.
You can't escape!
You've really been asking for it.
Heh.
You should
Nasıl atıyorduk bunu ya?
get out of here.
It's people like you that
Heh şöyle ya. Ama bunu da nişan nasıl alıyorduk? Hayır! Son yumurtamı dışarı attım. Tamam. Şaka tamam. Okey. Olayı çözdüm babalar. Olay ne biliyorsunuz mu? Olay bunlardan şey alıyoruz. Şaka malzemesi alıyoruz.
Sir, please help.
Well, okay.
Oh, thank you.
Aha.
Whatever you're doing ain't working for you.
Nerede peki beni tekmele yazısı? Aga nasıl vereceğim ben bunu?
Who was that?
Who wants to go? I'll smoke you!
Ayda. Abi bu oyunda her şey çok sıkıntı ya.
Stupid hat, buddy. Stupid hat, buddy.
Your styles are seriously hurting, Hopkins.
Ay ananı. Oo dayı sen çok yürüyorsun.
Stupid hat, buddy.
Hey, how's it feel knowing that you suck?
Of mouse Allah belanı versin ya.
Gotta spend the friggin' heat with that again? Great. I love timing his chugging contests.
<laughs>
Chin chick town. Stupid hat, buddy.
Tamam o tekmele olayı da tamamlandı. Agalar bu arada mouse'u biraz sıkıntılı olduğu için böyle tutturma olayında zorlaşıyor. Tabii ki.
Would you help me, Jimmy? It's important.
Bak.
Yeah, I guess so.
Oh, many thanks.
Ne yapacağım? Öğrencinin yanına gel ve tuşunu şey bundan sonra Volkan 4000'i kullan. Öğrencilerin oraya gidiyorum.
Have you ever been to the old observatory? Oh, I hate having to do this.
I don't lose people.
<laughs> Çok iyi ya. Kim geliyor? Tosun sen biraz.
Hey, hey.
Could you help me, Jimmy? Please?
What's that on your head? It looks like an old Kleenex or something.
Lan al.
Sure. Thanks.
Koku bombası. 3 tane.
Hey, get off it!
Tamam baba, buradan devam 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 devam.
How's it going?
Hopkins, do you think you might help me out with something?
Tamam.
Sounds good.
Thank you kindly.
Kaşındırma tozu diyor. 3 öğrenciye patlat bunu.
Crazy when I think about that stuff.
Are those pants part of a clown suit?
Stupid hat, buddy.
I think we can call that a wrap.
Tamam.
You're going down.
Devam aga devam. Görev yapacağız bugün ya. Büyük şaka. Büyük şakaya da girmem lazım benim.
Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Wait for him to take a dump, and then...
What the hell? I'm out of here.
Bu niye davşancık olmuş?
Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt. Hey, what are you doing to Chester? I know jiu-jitsu, punk.
Ah be, sıyrıldı. Lan tut. Ay ay, güzel güzel oynuyorsun.
Give up.
Güzel oynuyorsun bu oyunu. Aga ben guard nasıl alıyordum hiçbir fikrim yok.
Here you go, boy. How about a little trick for a treat? Yum, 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 yum.
That's gross.
Ay.
Score! All right, let's go to the teacher's lounge.
Ne yaptı şimdi bu?
You lead on.
Tamam, öğretmenler odasına gidelim bilmem ne bilmem ne. Haydi büyük şakanın harbi büyüğünü yapacağız.
Possible to get a girlfriend around.
Bu Hababam sınıfı mababam sınıfı değil artık. Bayağı moda girdik. Şuradaki neyse alayım bir önce ben onu. R ile tırman.
See you later.
Aga nereden gireceğiz?
I can't believe I thought we were buddies, you maniac.
Aga hiç de uyumadık biliyorsunuz mu? Bu hiç iyi olmayacak ama neyse şuradan bir yardıralım.
Someone told me that you can...
Ne yapıyorsunuz lan gerizekalılar?
Ne haneye tecavüzü ya. Aa, dur altta. Oğlum.
Oh, Jimmy, get off, you psycho!
Dur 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 dur. Ne? Ha, o bizden de, pardon unutmuşum. Tabii ki de buraya giriyoruz.
Don't worry, it'll be funny.
Ha.
Okay, get ready!
What the devil is going on out here?
Helal olsun be.
Nice one, Jimmy.
Çok iyiydik aga. Bugün 3-5 tane hemen görev patlattık.
There we go. Done.
Ama tabii sıçmadan yatağımıza dönmemiz gerekiyor. Kendinize dikkat edin hocalarım.
You, get here right now! You need this?
Aslında hocayı da dövmek lazım da işte dövmedik biz. Ha, Allah kahretsin. Şey gibi yapıştık yere. Neyse uyku vakti geldi artık. Görevimizi patlattık. Bayağı bir görev. Şöyle bir kaydımızı yapalım agalar. Bugün çok iyiydik. Ben size söyleyeyim onu en başta. Bugün en iyi şakaları yaptık. Cadılar Bayramı'ydı biliyorsunuz. Cadılar Bayramı'nı da hallettik oyunda. Bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.